Hani kul hakkı demiştik. Şimdi kul hakkı sadece birilerinin hakkına girmek, birilerinin malını, mülkünü gasp etmek, birilerinin gıybetini yapmak, birilerinin arkasından konuşmak mı? Hayır. Kul hakkına giren daha nice şeyler var. Mesela piknik alanlarını, göl kenarlarını, deniz kenarlarını kirlettik. Çöplük haline getirdik. İşte sana kul hakkı. İhtiyacımız olmadığı halde ormanları, fidanları kestik. Gereksiz yere. İşte sana kul hakkı. Kapımızın önünden aldığımız taşımızı, çöpümüzü komşunun bahçesine attık. Onun arazisine attık. İşte sana kul hakkı. Evimizdeki müziğin, televizyonun sesini daha fazla açtık. Komşularımızı rahatsız ettik. Eve geldik. Bağıra bağıra konuşmaya başladık. Adam yatamıyor. Adam sabah erkenden işe gidecek. Adam belki vardiyalı çalışıyor. Gündüz evde yatması gerekiyor. Sen ise olması gerektiğinden daha fazla ses şamata yaparak o kişinin hakkına giriyorsun. İşte sana kul hakkı. Hayvanlarını, efendim tavuklarını salıvermişsin, başkasının arazisine yayılmış. İşte sana kul hakkı. Sen hortum getirmek, efendim elektrik almak ve benzeri yolu kazımışsın, hendeği açmışsın, işini görmüşsün ama sonra orayı doldurmuyorsun. Gelen arabalar takır tukur takır tukur ilerliyor. İşte sana kul hakkı. Sen trafik kurallarına uymuyorsun. Aşırı hızlı gidiyorsun. İşte sana hem kamu hakkı hem kul hakkı. Kıymetli müminler, Müslümanlar olarak ince ruhlu, ince düşünceli olmak zorundayız. Bakın bankaya gidiyorsunuz, hastaneye gidiyorsunuz değil mi? Adam ne yapıyor? Hemen kaynak yapmaya çalışıyor. Sanki oradaki Müslüman kardeşi değil, Müslüman olmasa bile kim olursa olsun. Orada sıranı takip etmek zorundasın. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den rivayet edilen bir hadiste buyuruyor ya, kişi kendisi için istediğini Müslüman kardeşi için de istemedikçe kamil manada iman etmiş olamaz. Müslüman, Müslümanın elinden ve dilinden emin olduğu kimsedir. Şimdi biz hastanede o sıraya kaynak yaparken veyahut başka bir yerde markette olsun, bankada olsun o sıraya kaynak yaparken o arkadaki kardeşimizi, o Müslüman kardeşimizi veyahut o gayrimüslim ne olursa olsun o insanı düşünüyor muyuz? Acaba biz onun yerinde olsak nasıl tepki veririz?
Kıymetli müminler, Müslüman ince düşünceli, ince ruhlu olmalı. Müslüman birbirine karşı son derece şefkat ve merhametli olmalı.